İstanbul Aydın Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin Nisan ayı e-bülteninden sizler için derlediğimiz önemli gelişmelerle karşınızdayız. Fakültemiz Nisan ayında hem akademik hem de yaratıcı üretim anlamında dop dolu bir dönem geçirdi. Şimdi gelin birlikte bu gelişmelere yakından bakalım. Aydın İF T V çekimlerine başladı. İstanbul Aydın Üniversitesi İletişim Fakültesi bünyesinde kurulan Aydın İF T V, öğrenci yapımı içeriklerin üretileceği yeni medya platformu olarak yayın hayatına hazırlanıyor. Fakülte stüdyolarında gerçekleştirilen ilk çekimlerle birlikte hem teorik hem uygulamalı eğitim alan öğrencilerimiz sektörel deneyim kazanma fırsatı yakalayacak. İletişim öğrencileri için büyük bir adım, bu platform hepimize ilham veriyor. Sıradaki haberimiz öğrenci üretimlerinin yanında Nisan ayı aynı zamanda uluslararası akademik buluşmalara da ev sahipliği yaptı. Üçüncü Uluslararası İletişim, Dijitalleşme ve Toplum Sempozyumu İstanbul Aydın Üniversitesi İletişim Fakültesi tarafından düzenlenen üçüncü Uluslararası İletişim, Dijitalleşme ve Toplum Sempozyumu I C D S yirmi sekiz otuz Nisan iki bin yirmi beş tarihleri arasında başarıyla tamamlandı. Post-dijital çağ, toplum, kültür ve medya temasıyla gerçekleşen sempozyum, Zagreb School of Business ve Mykolas Romeris Üniversitesi işbirliğiyle hem yüz yüze hem çevrim içi oturumlarla düzenlendi. Böylesine kapsayıcı bir sempozyumda üniversitemizin yer alması gurur verici. Üstelik bu sempozyumun detayları da oldukça etkiliydi. Üçüncü Uluslararası İletişim, Dijitalleşme ve Toplum Sempozyumu on farklı ülkeden yüz elli bir katılımcının yer aldığı etkinlikte yirmi iki oturumda toplam yüz on dört bildiri sunuldu. Oturumlar post-dijital çağın etkilerini çok disiplinli bir yaklaşımla ele aldı. Marmara Üniversitesi'nden Profesör Doktor Cem Sütçü, Lancaster Üniversitesi'nden Profesör Charlie Gear ve Sussex Üniversitesi'nden Profesör David Berry sempozyumda davetli konuşmacılar olarak yer aldı. Bu kadar değerli isimleri ağırlamak üniversitemiz için büyük bir onur. Şimdi de bireysel başarısıyla öne çıkan bir öğrencimizin projesine geçiyoruz. TÜBİTAK projesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Özlem Özdemir danışmanlığında yürütülen Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Büşra Kutucu'ya ait Kadına yönelik şiddeti önlemede KADES uygulaması başlıklı proje, TÜBİTAK projesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Özlem Özdemir danışmanlığında yürütülen Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Büşra Kutucu'ya ait Kadına Yönelik Şiddeti Önlemede KADES uygulaması başlıklı proje, TÜBİTAK iki bin iki yüz dokuz A Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Destekleme Programı kapsamında desteklenmeye hak kazanmıştır. Toplumsal faydaya odaklanan bu tür projeler hepimize ilham oluyor. Toplumsal katkı kadar eğitim işbirlikleri de fakültemizin öncelikleri arasında yer alıyor. Eğitim Medya Okuryazarlığı dersi Hayal Gücü Merkezi ile imzaladığımız eğitim protokolü gereği yirmi iki Mart sıfır yedi Haziran iki bin yirmi beş tarihleri arasında düzenlenecek programın ilki Doçent Doktor Serdar Kuzey Yıldız hocamızın Medya Okuryazarlığı dersiyle başladı. H G M üyesi öğrencilerin katıldığı eğitim beş Nisan iki bin yirmi beş tarihinde İltek Medya'da yapıldı. Eğitimler yalnızca yüz yüze değil, çevrim içi olarak da devam etti. Eğitim, Anlatı Estetiği ve Sinema Hayal Gücü Merkezi ile imzaladığımız eğitim protokolü kapsamında on iki Nisan iki bin yirmi beş Cumartesi günü online yapılan eğitimde Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Hale Torun anlatı estetiği ve sinema konusunu ele aldı. Gündeme dair akademik tartışmaların yapıldığı bir diğer etkinlik ise masa sohbetleri oldu. İletişim Fakültesi Masa Sohbetleri toplantısının ikincisi on bir Nisan iki bin yirmi beş Cuma günü araştırma görevlisi İbrahim Öksüz tarafından dijital kamusal alan, dijital aktivizm ve woke kültürü bağlamında Rings of Power dizisi başlıklı sunumuyla R-Blok toplantı salonunda gerçekleştirildi. İletişim Fakültesi öğretim üyelerinin katılımıyla gerçekleşen toplantıda iletişim alanında güncel ve önemli konular arasında yer alan dijital aktivizm ve woke kültürü üzerine akademik tartışmalarda bulundu. Günümüz dijital dünyasını anlamak açısından oldukça ilham verici bir oturum. Şimdi de sırada öğrencilerin içerik üretiminde aktif rol aldığı yaratıcı projelere geçiyoruz. İletişim Fakültesi Atölye Aydın Doktor Öğretim Üyesi Engin Başçı danışmanlığında faaliyet gösteren İletişim Fakültesi Atölye Aydın'ın öğrencileri tarafından yapım ve yönetimi gerçekleştirilen Muamma ve Yaşıyormuş Gibi Hissetmenin iki yüz iki üç yüz üç Yolu adlı eserler İletişim Fakültesi Atölye Aydın YouTube kanalında yayımlanmıştır. Bu tür projelerde yer almak biz iletişim öğrencilerinin vizyonunu genişletiyor.
Görsel üretimlerinin ardından şimdi müzikle harmanlanan bir içerikle devam ediyoruz. Aydın Akustik sevgili sanatçımız Jülide Özenbaş, Aydın Akustik'teki üçüncü ve son klibinde Ayten Altman'ın unutulmaz eseri olan Sesini Duyur'u yorumladı. Sanatçımız seslendirdiği eser Aydın Akustik YouTube kanalında yayımladı. Sanatla buluşturduğumuz her proje fakülte ruhunu yansıtıyor. Kültürel üretimlerin ardından şimdi yeniden eğitime dönüyoruz. Eğitim, Kültürler Arası İletişim, Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü Başkan Yardımcısı, Doktor Öğretim Üyesi Birgül Üstünbaş Erdoğan, Hayal Gücü Merkezi öğrencilerine Kültürler Arası İletişim başlıklı bir eğitim gerçekleştirdi. Eğitimlerin sektörel işbirlikleriyle buluştuğu bir başka etkinlikte öğrencilerle profesyonelleri bir araya getirdi. Ders içi etkinlik Pazarlama, Doçent Doktor Gonca Yıldırım Öge'nin Bütünleşik Pazarlama İletişimi dersi kapsamında düzenlenen Pazarlama yüz bir başlıklı etkinlikte Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü öğrencilerimiz pazarlama ve kurumsal iletişim profesyoneli ve Marka Bey'i kurucusu Savaş Ceneviz'le bir araya geldi. Ve yine öğrencilerin sahada aktif görev aldığı bir organizasyonla devam ediyoruz. E I U P R Atölye öğrencileri I C D C'de İletişim Fakültesi tarafından bu yıl üçüncüsü düzenlenen Uluslararası İletişim, Dijitalleşme ve Toplumun Sempozyumu'nun I C D S organizasyon sürecinde E I U P R Atölye öğrencileri de görev aldı. Öğretim görevlisi Cem Arıdağ'ın reklamcılıkta yeni trendler dersi kapsamında gerçekleştirilen etkinliğin konuğu Polito kurucu C E O'su Ahmet Tosun oldu. on Nisan iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleşen etkinlikte Ahmet Tosun sosyal medyada etkileşimli içerik üretimi ve yönetimi üzerine bilgilerini öğrencilerine aktardı. Dijital çağın dinamiklerini birinci ağızdan dinlemek biz öğrenciler için çok değerli. Eğitimler devam ederken bir yandan da öğrencilerle mezunlar arasında köprü kuran programlar başladı. Edmund iki bin yirmi beş başladı. Reklamcılık bölümünün gelenekselleşen mentörlük programı Edmund iki bin yirmi beş araştırma görevlisi Elif İnce İsmail tarafından düzenlenen Mentörlük Nedir konulu ilk toplantının on bir Nisan Cuma yirmide Zoom üzerinden gerçekleştirilmesinin ardından dokuz mezun ve dokuz öğrenci eşleşmesiyle başladı. Mezunlarla doğrudan bağlantıya geçmek sektöre atılmadan önce ciddi bir avantaj. Bu bağlantıların bir diğer örneği gerçek markalarla yapılan yaratıcı işbirliklerinde kendini gösteriyor. Badecanlar Şefkatli Kozmetik ile reklam kampanyası işbirliği İstanbul Aydın Üniversitesi Reklamcılık Bölümü öğrencileri reklam kampanyaları dersi kapsamında Doçent Doktor Müge Öztunç danışmanlığında Badecanlar Şefkatli Kozmetik markasıyla işbirliği yaptı. Öğrenciler yirmi beş Nisan Cuma günü final brieflerini alarak kampanya çalışmalarına başladı.
Proje genç reklamcı adaylarına gerçek marka deneyimi sunarken etik, adil, vegan ve yerel üretimi de öğrenmelerine fırsat tanıyor. Gerçek markalarla çalışmak öğrencilerin ufkunu açan bir deneyim. Ve bir başka reklam işbirliğiyle devam ediyoruz. Öğrencilerin başarıları ödülle taçlandı. Fenza Karavan ile reklam kampanyası işbirliği bölümü öğrencileri reklam kampanyaları dersi kapsamında Doçent Doktor Müge Öztunç danışmanlığında Fenza Karavan markasıyla işbirliği yaptı. otuz Nisan iki bin yirmi beşte gerçekleşen final sunumlarında öğrenciler projelerini marka temsilcilerine sundu. Karma grubunun Fenza Karavan Zara işbirliği önerisi birinci seçilerek ödül aldı. Etkinlik öğrencilere gerçek marka deneyimi ve sektörle doğrudan iletişim fırsatı sundu. Markalarla kurulan bu bağlar kurumsal dünyaya dair güçlü bir bilinç de kazandırıyor. Kurumsal Sorumluluk Zirvesi Reklamcılık Bölüm Başkanımız Doçent Doktor Gonca Yıldırım Öge'nin yönetim kurulu üyesi olduğu Türkiye Kurumsal Sorumluluk Derneği tarafından düzenlenen on altıncı Kurumsal Sorumluluk Zirvesi İzmir'de gerçekleşti. Norm Holding ve Ege Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği A C S işbirliğiyle düzenlenen zirvede bu yılın ana teması güven olarak belirlendi. Zirvede sürdürülebilirlik, etik yönetim ve kurumsal şeffaflık konuları geniş katılımla tartışıldı. Güven kavramı hem bireysel hem kurumsal düzeyde hayatın merkezinde yer alıyor. Şimdi sanatın toplumla buluştuğu önemli bir etkinliğe göz atıyoruz. Academics V sergisi on beş Nisan Dünya Sanat Günü kapsamında Uluslararası Plastik Sanatlar Derneği ile resmi partneri UNESCO ve I A A I A I P Birliği'nde düzenlenen Academics V sergisi on dokuz otuz Nisan iki bin yirmi beş tarihleri arasında Maçka Demokrasi Parkı U P S D Sanat Galerisi'nde gerçekleştirildi. Modern Zaman Hikayeleri temasıyla düzenlenen sergide yirmi altı davetli akademisyen arasından bölümümüz öğretim üyesi Profesör Sefa Çeliksap da yer aldı. Sanatın akademiyle buluştuğu bu özel sergide yer almak fakültemiz adına büyük bir kazanım. Yapay zeka üzerine T H P Meet etkinlikleri kapsamında on Nisan Perşembe saat on dörtte T Blok üç yüz dört numaralı derslikte Doçent Doktor Naciye Beril Ekşioğlu Sarılar moderatörlüğünde Koç Finans Bilişim Teknolojileri ve Ar-Ge Direktörü Özlem Ekşioğlu Kumuk ile yapay zeka üzerine başlıklı etkinlik gerçekleştirildi. Yapay zeka gibi günümüzün en kritik konularını ilk ağızdan dinlemek Biz iletişim öğrencileri için büyük bir avantaj. Ve böylece Nisan ayında fakültemizde gerçekleşen tüm etkinliklerin sonuna geldik. İstanbul Aydın Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin Nisan ayı boyunca gerçekleştirdiği tüm bu faaliyetler öğrencilerin yaratıcı, akademik ve sektörel anlamda ne kadar aktif olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Katkı sunan tüm öğrenci ve akademisyenlerimizi gönülden tebrik ediyor. Bir sonraki bültende görüşmek üzere diyoruz.